Kıymetli dostlar, tekrar merhabalar. Yeni bir video haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. İran'dan Suriye'ye askeri yığınak. Amerika ile İran'a bağlı milisler arasında yaşanan çatışmaların ardından Tahran bölgeye yeni sevkiyat başlattı. Suriye-Irak sınır hattında Amerika ve İran arasında yaşanan gerginlik karşılıklı bombardımanlarla sürüyor. Deyrizor şehrine bağlı El Mükemmel ve Mebayil bölgelerinde İran destekli milislere ait altı askeri karargah Amerika tarafından vuruldu. İran'a bağlı silahlı milislerse Amerika üslerinin yer aldığı Koniko ve Hak El Omar petrol sahalarını bombaladı. Türkiye gazetesine konuşan Suriyeli muhalif Albay Ebu Abdo, bölgede her iki tarafında teyakkuz halinde olduğunu söyledi. İran bugüne kadar beş yüzün üzerinde Amerikan askerini imha etti. Suriyeli muhalif komutan Albay Ebu Abdo, yaşanan saldırıların ardından İran bölgede konuşlu güçlerin askeri düzenlerini ve mevzilerini değiştiriyor. Irak'tan yeni milis takviyesiyle birlikte Suriye'ye balistik füzeler taşıyor. İran devrim muhafızları da çok sayıda uzman ve saha komutanını Humus, Deyrizor hattına gönderdi. İran'a bağlı silahlı güçler bir yandan Amerika'ya ait Tenef üssünden gelebilecek saldırılara, diğer yandansa Fırat'ın batısından yapılacak hamlelere karşı üst düzeyde hazırlık yapıyor dedi. Değerli dostlar, gündemde neler var kanalını izlediniz. Bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyor. Bir dahaki videoda buluşmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalın.